Merhaba, ben Ayhan Sezdirmez. Vakıfbank Atatürk Ortaokulu Teknoloji Tasarım Öğretmeniyim. Bilgisayar teknolojileri aracılığıyla turist rehberi DTG via ICT Erasmus projesinin irtibat kişisiyim. Projemiz Almanya koordinatörlüğünde Türkiye, İtalya, Portekiz, Polonya ve Litvanya ortaklığıyla 2018'de başladı. 2020 yılında final raporunu vererek bitireceğiz.
Cerveteri ve Roma'nın tarihi ve doğal yerlerinde fotoğraflar çekip bir dijital turist rehberi oluşturduk.
Yani orada dijital fotoğraf çekerek bir albüm oluşturuyoruz. Sonra da ondan yarışma yapıyoruz.
Yani işte yabancılarla birlikte bir grup oluşturup yabancı bir müze yaptık, yani dijital bir müze.
Projemizin adı Dijital Turist Rehberi. Bunu bilişim teknoloji aracılığıyla yapmak. Dolayısıyla biz bir dijital bir rehber hazırlayacağız ve bu rehberin içinde hem gidilen yerlerin, gidilen şehirlerin turistik yerleri dışında nerede kalınır, nasıl ulaşılır, ne yenir, ne içilir, bunların olduğu bir turist rehberi hazırlamak. İşte ve ayrıca turistik yerlerle ilgili 3D müze hazırlamak. Bunların hepsini öğrencilerin çektiği materyallerle biz öğretmenler yapıyoruz.
Hello, I am Domelita, I am the Italian coordinator of Digital Tourist Guide in Italy. I teach in a primary school, I teach English in the Comprehensive Institute of Cerveteri. The project is, the final target is to build a guide, the Digital Tourist Guide, about the site to visit. Our students are very enthusiastic because also they use ICT tools. One of these is the 3D Museum.
Erasmus Plus kapsamında dijital turist rehberi oluşturma projesi, öğrencilerin ve öğretmenlerin katılımıyla ortak olan ülkelere gidilip orada ki şehirlerde nerede kalınır, nerede ne yenir, ne içilir, nereler gezilmelidir, mutlaka görülmesi gereken yerler nerelerdir? Bunlarla ilgili Veri toplama işlemi yapılır. Ondan sonra dijital ortamda aktarılır ve gelen herhangi bir turist veya dışarıdan bizim ülkemize ve bizim ülkemizden oralara gidecek olan kişilere bir rehberlik etmesidir. Şu an daha oluşturulma aşamasında. Rehberimiz oluşturulduktan sonra hem kendi okulumuzun sitesinde ve dijital ortamda yüklendikten sonra isteyen herkes, Anamur'a gelmek isteyen herkes Anamur'da ne yenir, ne içilir, nereler gezilir, gezilmelidir, bunlarla ilgili bilgi sahibi olabilecek ve gittiğimiz diğer ülkelerde.
Fotoğrafçılık kursu aldık. Bu fotoğrafçılık kursu doğrultusunda güzel fotoğraflar çekmeyi öğrendik. Çektiğimiz bu fotoğraflarla dijital bir müze oluşturduk.
Dolayısıyla bize bir dijital yeterlilik kazandırdı. Bildiğimizin dışında ekstra bir şeyler de öğrendik. 3D müze hazırlama, broşür hazırlama programları aracılığıyla. Ek olarak hep dijital turist rehberi diyoruz ama bu proje içinde bir de kendi dersimizle ilgili bir konuyu dijital bir şekilde interaktif video halinde anlatma da var. Dolayısıyla her öğretmen bu proje kapsamında belirli bir konuyu interaktif video hazırlayarak anlattı. Bunu hazırlamayı da öğrendik ve geliştirdik. Bu mesleki gelişim için de bize oldukça katkı sağladı.
My name is Christina Leiber. I'm from Mönchengladbach, Germany, and I'm teacher at the Comenius Schule. I'm coordinator of this project of the Digital Tourist Guide by ICT. Our project insists some work on a digital as well as a printed guide to our cities and to our home countries, as well as a digital 3D museum about sites and important places in our hometowns. There are more things we're working on. We are working on a country-specific book for national recipes, for example. We are working out some interactive lessons in science, math, and English, of course. We are trying to build a network between our students, of course, working a lot on web tools with them together, teaching them about tourism, marketing, and photography so that they can improve their skills on interacting with other cultures and their knowledge about their home countries, their hometowns, and the partnership countries. We are benefiting from a great cooperation between our countries and our partner schools. Of course, we are trying to improve their skills in English and other languages, showing them around, showing them what it means to live in other cultures. And I think it's a great advance and benefits for all of us. And I'm really glad that we're doing this project together.
Projedeki amacımız özellikle 11-15 yaş grubu ortaokul öğrencilerinin hem dijital yeterliliklerini artırmak hem de turizm adına öğrencilerin çalışmalarını sağlamaktı. Ortak ülkelerdeki bulunan turistik tanıtıma ihtiyaç duyulan yerlerin öğrenci gözüyle tanıtımlarının yapılması, bilgisayar ortamına aktarılması, basılı bir turist rehberi çıkarılması üzerine kurgulanmış bir proje. Bununla birlikte tabii ki öğrenciler ve öğretmenlerin 21. yüzyıl dijital yeterliliklerini geliştirmeyle ilgili çalışıyoruz. Özellikle İngilizce becerileri, matematik dersi, fen ve teknoloji dersi ile ilgili de öğretmenlerimiz uzaktan eğitim kursları hazırlıyorlar online ortamda. Öğrencilerin küçük olması özellikle turistik anlamda turistik değerin ne olduğunu anlamaları, ülkelere olan katkılarını anlamaları adına yazılmış bu proje.
Bu proje sayesinde artık kendime daha da güveniyorum. Özgüvenim arttı. İngilizcemi de geliştirdim.
Kendime olan özgüvenim ve İngilizcem özellikle yüksek derecede gelişti. Fotoğraflar çektik, yeni kültürlerle tanıştık.
Proje kapsamında İngilizce konuşmaya çok ağırlık verdik. Bu sayede orada tanıştığım insanlarla fazla zorluk çekmeden konuştuk. Amaç farklı ülkelerin mesela bilgisayar dilini falan anlamak, başka ülkelere gidince insanlarla iletişim kurmak, İngilizce de olsun, bilgisayar hakkında konuşmak, fotoğraf düzenlemek, kolaj yaptık oradaki çektiğim fotoğraflarla ve yarışma yaptık bunlardan.
Şimdi çağımız sizin de dediğiniz gibi çağımız zaten dijital çağ olduğu için öğrenciler bizden, biz büyüklerden daha yatkınlar bu konuya, daha meraklılar. Projenin içerisinde dijital girdiği zaman çocuklar daha özverili, daha çalışkan olabiliyorlar, daha çok istekli olabiliyorlar. Sadece gidip görmek değil, fotoğrafını çekmek değil, bunu da aktarabilmek, dijital ortama aktarabilmek onlar için daha etkili oluyor. Tabii bunun yanında dil gelişimleri için çok çok büyük etkisi var. Hem İngilizceyi kullanabiliyorlar, evrensel dil, hem de bunun yanında gittikleri ülkenin kendi yerel dilini de merak ediyorlar. Ve sadece İngilizcenin dışında başka dilleri de öğrenme isteği oluşuyor.
Okay. I'm Jolanta Grabarek. We are from Poland. Our team is in Italy now, and this Erasmus project is our first project, and we are very glad we have joined the project because our students learned a lot of new skills, and they've learned about history, geography of many countries, our partners' countries, and we've broadened our horizons. The children are more open and more tolerant, open-minded, and The project helped us to develop our cultural awareness, and thanks to the project, we are more tolerant. So it's a great possibility to learn new skills, to meet new people and to have new friends. So we are very glad.
Okay.
Hello, I am Neringa from Lithuania. I'm a teacher. Yes, and I am happy to be here in this project because it's my first time and I get lots of experience together with my students. We're very happy to visit other countries, to know other people, to improve our language, to get some useful information about other countries, about culture in other countries, and of course to have a great time with our friends in any part of the Europe and of the world.
Zaten projenin asıl amacı öğrenci odaklı olması. Öğrenciler üzerindeki etkisi, bunu ikiye ayırabiliriz. Bir kültürel, bir de projenin kendi kattığıyla ilgili şeyler. Projenin öğrencilere kattığı şeyler dijital yeterlilik kazanmaları, gidilen tarihi turistik yerleri tanımaları, artı kendileri açısından bakacak olursak bilgisayarı, teknolojiyi sadece oyun oynamak ya da işte internette gezinmek, müzik dinlemek, video izlemek amacıyla değil de bir fotoğraf düzenleme, bunu sadece eğitim odaklı olarak da kullanmayı öğrendiler. Öğrencilerin bir numaralı bence kazandığı şey bu. İkincisi tabii ki kültürel etkileri de var. Gidilen yerleri görmek, farklı kültürleri tanımak. Aynı zamanda hem farklı bir de ne kadar da aynı olduğumuzu da görmemizi sağladı.
Şimdi yola çıktığımız andan itibaren hem havaalanı işlemlerinde hem oradaki kendi aile, güvenli aile ortamının dışına çıktı çocuklar. Başka bir ailenin yanında kalmak onların özgüvenini arttırdı, yapabilirim duygusunu geliştirdi. Bunun dışında başka ülkeleri gezmek, ben bunu da yapabilirim. İleride üniversiteye gittiğimde veya bir çalışma ortamına girdiğim zaman başka bir ülkede de yaşayabilirim duygusu oluştu. Daha rahattılar. Dönüşümüzde çok daha rahattılar. Giderken birazcık tedirginlik vardı. Fakat kalmaya başladıktan sonra ilk günden itibaren çok rahatladılar.
Roma, Cerveteri ve Vatikan'ı gezdim. Turistik tarihi yerlerini. Çok güzel yerlerdi. St. Peter Kilisesi'ne gittik. Ondan sonra Cerveteri'de tarihi yerleri gezdik. Adlarını unuttum şu anda.
Nekropol, Castle, Lake ve Vatikan'a gittik. En etkileyen yer de Vatikan oldu. Dünyanın en küçük ülkesi olması beni etkiledi en çok. Bir de yapıları bizimkilere göre biraz daha süslü.
St. Peter Kilisesi oldu. Çok güzel bir yerde. Dünyanın en küçük ülkesinde dünyanın en büyük kilisesine gittik.
Portekiz'e daha önce hiç gitmemiştim. Yeni yerler, yeni kültürler görmüş oldum. İngilizcenin önemini daha çok anladım. Zaten İngilizceye merakım vardı. Kiliseye gittik, kuleler vardı, onların adlarını bilmiyorum. Katedral vardı, oralara gittik.
Çok büyük ve yüksekti. Bizim camilerimiz daha da sade. Vallahi çok güzel bir deneyimdi.
Her öğrenci, sadece Türkler değil, bütün proje hareketine katılan öğrenciler gidilen yerlerin fotoğraflarını düzgün bir şekilde çekmeye çalıştı. Türkiye hareketliliğinde hem de İtalya hareketliliğinde profesyonel fotoğrafçı getirdik. Yaklaşık bir saatlik bir eğitim verdi. Bu eğitimi sadece öğrencilere değil, öğretmenlere de verdi. Ve bunda da işte bir fotoğraf makinesini ya da telefonu nasıl tutmamız gerektiği, ışığın nereden gelmesi gerektiği, oranları, belli bir oran, belli bir açıyı yakalamak gerekiyor. Bunları biz de öğrendik ve gittiğimiz yerlerde de uyguladık.
Altın oran daha çok, yani ışığın vuruş açısı, mankenin duruş açısı, bunlar önemli.
Bu fotoğrafları biz dijital ortama aktardık. Bir oylama sistemi kurduk. Düzenledikleri fotoğrafları oyladık. İşte burada en çok oyu alan öğrencinin fotoğrafı bu dijital turist rehberinde yer alıyor.
Ya en güzel fotoğrafı oylayarak, beğenerek yapıyoruz. En fazla fotoğrafı alan kazanmış oluyor.
Litvanyalı bir tane kız oldu.
Yurt dışına çıkmak bana çok şey kazandırdı aslında. Bunlardan bir iki tanesi. Kendime artık şu anda daha da çok güveniyorum. Çünkü yani bizim ailede hiç yurt dışına giden neredeyse yok. Onun için güzeldi.
Nerelere gittik? Stadyuma gittik, kiliselere gittik, şehir merkezine, tarihi yerlere gittik. Ya böyle bizim Anamur'a göre çok büyük bir yer. Böyle ağaçlar ekili daha çok kenarlarında, taşlar bizimkine göre farklı.
Hello.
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 Yes.
I am Sonia. I'm a teacher from Portugal, and it's our first time in an Erasmus project. We are freshness, and we are so, so, so happy to belong to this Erasmus family. Everybody is so great. We have learned so much. And at this precise moment, we are in Italy for the mobility in Italy. We have been to Poland, we have been to Germany, to Turkey, to Portugal. We have hosted in Portugal, and we have learned and shared so much. This experience has been so great. Our students are enjoying it so much and learning so much. So we are very satisfied and we are grateful every day for this opportunity. The project is a DTG via ICT, and in nowadays it is so important to upgrade our knowledge in this area. So we are so grateful <laughs> and enjoying it so much. Back home, our school and other teachers and other students are very happy and enjoying this experience too. The hosting families are very happy and satisfied with all of this process. This is new, and we are willing and hoping to participate in other Erasmus projects. So.
Yemek farklıları bizimkinden daha da yani onlar domuz eti yiyor. Biz Müslüman olduğumuz için domuz eti yemiyoruz. Pizzacıya götüreceklerdi akşam beni. Onların sosisleri, salamları domuz etinden olduğu için bir tane kasaba gittik. Ve oradan bana inek eti alacaklardı ama kasap kapalı olduğu için ben de sade pizza yedim o gün.
Çok iyi ve çok mütevazı davrandılar bana. Her şey benim istediğim gibi oldu yani ama ben de zorlamadım onları çok.
Gittim bu ülkede ilk başta yemek kültürü biraz değişikti.
Pek biraz aç kaldık diyebiliriz. Sürekli balıktan besleniyorlar. Kahvaltıda balık, öğlen balık, akşam da balık vardı. Beni en çok etkileyen şey veda yemeği ve sörf oldu. Orada sörf yapmıştık. O beni çok etkilemişti. Çok heyecanlıydım ilk başta, korkuyordum biraz. Ama sonra çok zevkli olduğunu anladım.
Final gecesinde hep birlikte park vardı. Parkta hep birlikte oynadık, bayağı eğlendik, gülüştük. Hep birlikte gezdik, birbirimize kendi dilimizde sözcükler öğrettik.
Vedalaşma anımızdı. Çünkü daha önce görmediğin, tanımadığın insanlarla sarılıp seni çok özleyeceğim demek beni çok etkilemişti.
Daha çok yabancılarla konuştuğum için, yani bir aileyle kaldığım için, yani yabancı bir aileyle kaldığım için daha çok mutlu oldum yani. Onunla bir aile kattı sonuçta.
Hello, I'm Jose. I'm from Portugal. In September I received a Turkish boy. I like very much the experience because I learned very much the cultures and more about my city. Now I'm in a Italian hosting family. I'm enjoying very much because I am learning about the other language. I'm making new friends and I have a lot of fun.
Erasmus'a katılmak istiyorum ve tekrar olsa tekrar İtalya'ya gitmeyi tercih ederdim.
Tekrar katılmak isterim galiba, gitmek istediğim ülke Litvanya olur. Kızları çok güzeldi <laughs> ben gittiğimde. Şu anlatmama gerek yok, şurada görüyorsunuz zaten. Şuralarda.
Erasmus projesi Vakıfbank Atatürk Ortaokulu olarak yıllarca uyguladığımız bir proje ve bu proje kapsamında ülkeler arası kültürel alışveriş konusunda bir hayli yararlı oluyor. İkincisi, öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz dilin önemini daha kavradıkları için hızla dil gelişmesi konusunda gayret gösteriyorlar. Öğrencilerimiz bu ülkelere gidebilme adına hızla dilini geliştirme gayreti içerisine giriyorlar. Üçüncüsü, oranın eğitim sistemini gören, gözlemleyen öğretmenlerimiz oradaki olumlu olan eğitim sistemiyle ilgili gelişmeleri ülkemizde öğretmen arkadaşlarımıza anlatıyorlar ve bu kapsamda oradan buraya gelenler de bizim ülkemizdeki eğitim sistemiyle ilgili olarak da gözlemlerini kendi ülkelerine aktarıyorlar.